Silahşörler takımından Ömer'le beraberiz. Ömer, maça iyi başladınız ama son dakikalarda oyunu bozdunuz, yenildiniz. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Evet, klasik hastalığımız, her zamanki maça iyi başlıyoruz. İyi pas yapıyoruz ancak geriye dönüşlerimizde sıkıntı yaşıyoruz. Bu maçta da böyle üzücü bir mağlubiyet aldık. Yani yapacak bir şey yok. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ancak yani ligdeki konumumuzu hak etmiyoruz. Bu mağlubiyetler hep birer farkla böyle gidiyor. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Rakip de çok iyi oynadı, onu da söylemek isterim yani.
Tamamdır. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Oktay, anahtarı ver Oktay.
JB takımından Oğuzhan'la beraberiz. Oğuzhan, maça geride başladınız. Sonradan çevirmesini iyi bildiniz. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Maç hakkında görüşlerim. Öncelikle kaptanımızın cezası bitti. Bu yüzden çok seviniyoruz. Çünkü gerçekten yani o olmadığı zaman oyun düzenimiz bozuluyor. Yani gerek takımdaki olan abiliği, gerek oyun içindeki işte hırsı, inancı, karakter özelliği olarak her şeyle takımın her şeyi olan kaptanımız iki maçtır yoktu. Az hasarlı geçtiğimizi düşünüyorum bu dönemi. Bir mağlubiyet, bir galibiyet aldık. Beklediğimiz şekilde oldu. Bundan sonra kaptanımız da inşallah playoff'lara kadar hedefimiz ilk 7'ye kalmak. Buna da playoff'a kalacağımıza da inanıyoruz ve buna gücümüz var. Futbol şansı yanımızda olursa playoff'lara kalacağız.
Tebrik ediyoruz. İyi akşamlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.